Al. Şimdi öbür bundan önceki biraz gizlemeye çalışıyordu. Bu şimdi artık alenileştirdi.
Aleni.
Yani ne hukuku dedi. Onlar da öncekiler de hukuku ihlal ediyorlardı ama bu artık hani Firavun'un azdı git Musa diyor ya Allah. <laughs> Ona bir şey yap diyor. Şimdi çoluk çocukları öldürüyorlar. Şimdi biraz önce radyodan dinliyorum. Kadınlar ve çocukları niye öldürüyorlar? Aynı Musa Firavunların döneminde hani çocuklar gelmesin ki hani şey bozulmasın, Firavun'un düzeni bozulmasın diye bunlar da Filistin'de analar doğurmasın, çocuklar büyümesin diye öldürüyorlar yani. Men dakika dukka olmuş yani. Neticede yani bu kuvveti üstün tutan kavramı, mefhumu artık herkes bunu açıkça biliyor. Hakkı mı üstün tutacağız, kuvveti mi üstün tutacağız? Burada peygamberler sistemini öne alıyorsanız hakkı üstün tutan uygarlıktan yanasınız. Onların anladığı kelimeyi söylüyorum. İstersen bu peygamberler kelimelerini peygamber de demeyelim, tarihte yer almış elçiler deyin. Yani hakkı üstün tutan kişiler deyin. Yani dini motif katıyorlar ya.
Evet.
Öyle deme. Mesela sen al şimdi Musa'yı al. Al işte Yahudilerin önde geleni. Tevrat'ı getirince ne diyorlar? Ya diyorlar sen ne yapıyorsun ya? Sen diyorlar birini öldürsen sana da mı kısası uygulayacağız? Evet diyor, bana da kısası uygulayacaksın. Sen diyor birinde zina edersen seni de mi taşlayacağız? Evet diyor, beni de taşlayacaksınız. Musa bu. Süleyman'ı söylemeyeyim, Davud'u söylemeyeyim. İbrahim zaten ata babaları. Bütün derdi vesenlerle uğraşmak.
Putlarla yani.
Sadece put değil, vesen ayrı.
Daha genişler.
Güç sahiplerinin gücüyle mücadele etmek. Vesen demek güç oluşturmak demek. Sadece put demek değil. Putun etrafında güç oluşturmak demek.
Ne o? Letan.
Vesen, efsan, efsane diyor.
Kur'an tabiri.
Vesen diyor. Vesen oluşturmak. <laughs> Vesen kelimesini duymamışsın.
Evet.
Düzen kurmak yani.
Duymadım. Duymadım.
Yok yok. Yani gücü ele geçirmek için yapılan bütün hareketler vesen. İbrahim peygamber vesenlerle o tarihte mücadele ediyor. Babası Azer. Azer dediği vezir. Yani söz sahibi adam ona diyor ki sen diyor şey yapıyorsun diyor. Yanlış yoldasın diyor. Zaten babasıyla çatışıyor. Babasıyla çatışı, sen efsane oluşturuyorsun diyor. Sen etrafında gücü oluşturun, diğerlerini ezmek için diyor.
Kur'an kavramıdır mesela.
Kur'an kavramı mesela daha bu İbrahim Peygamber'de var. Yani güç oluşturma, çoğunluğu elde etme, gücü elde etme. Bugün hangileri? İşte bugün siyasi partiler yoluyla gücü elde ediyorsun. Ondan sonra milletin arasına ağlatıyorsun. Al şimdi Amerika merkezi sistemi kurmuş, bütün dünyanın başına postal şey yapmış. Ne diyorlar ona? Ali Kıran Başkesen olmuş. Bunu niye söylüyorum? Peygamberler hakkı üstün tutan, uygarlığı getiren Allah'ın elçileri. Evet, bu Hazreti Peygamber'e kadar böyle devam ediyor. Hazreti Peygamber'den sonra da artık bu elçi denilen kimseler yok.
Elçi beklemeyeceksiniz. Anlatabildim. Ne yapacaksınız? O diyor ki benim ümmetimin diyor şeyleri diyor alimleri, peygamberlerin varisleri kimlerdir diyor? Alimlerdir diyor.
El ulema verasetül enbiya.
Yani şu kitaptan esas örnek alarak daha öncekilerin geliştirmiş olduklarını da göz önünde tutarak yeni sistemler oluşturacaksınız, yeni düzenler oluşturacaksınız, hakkı üstün tutacaksınız, uzlaşmaya esas alacaksınız, bir arada yaşamaya esas alacaksınız, çoğunluğa tabi olmadan sistem kuracaksınız, dayanışacaksınız falan diye sistemi kuracaksınız. Ha kurarken işte burada Kur'an şu bakımdan çok önemli. Sen bunu kurmak için tarihteki bilgilerden yararlanabilirsin. Ama ona çalışırsan, onun şifrelerini, kodlarını çözersen bunu hızlı yaparsın. Şimdi İslam dünyasının problemi tarihsel İslam'ı biliyor. Günümüz ve gelecek İslam'da nasıl olması gerektiği üzerinde çalışma yok. Sorun burada. Şimdi mesela Suriye'de bakıyorsun, tamam al sana geldi önüne iktidar ya. Senin örnek bir tane metni oluşturmak için veya anayasa oluşturmak için elinden gelen her şeyi yapman lazım. Sen Batılıları örnek alarak, çoğunluk sistemini esas alarak, kim daha güçlü onların otoritesini kurarak yaptığın zaman sen onlardan farkın yok ki. İşte Esad gider, Şara gelir, Şara gider, Ali gider, Veli gelir. Bir şey değişmez yani. Özü, tekrar söylüyorum, Medine Sözleşmesi'ni esas alan ve bu çerçevede bir arada yaşama formülünü işte görüyorsunuz Arap Cumhuriyeti dedi çıktı. Ya Araplardan ne fayda geldi aslında şimdi Gazze olayını ele alın. Al işte Arap Birliği, Arap ülkeleri toplanıyor, toplanıyor, dağılıyorlar. Bir araya gelme şansları da yok işte. Al gece gündüz ya bir petrol vermeyeceğim de. Ne o İbrahim Anlaşması'ndan vazgeçtiğimde bütün dünya tersine dönecek yani.
Ama Resulullah da Arap.
Efendim?
Resulullah da Arap. Hani Araplardan ne fayda geldi diyoruz ya.
Hayır. Arap Cumhuriyeti mi dedi Medine'de Hazreti Peygamber kurarken şey demedi, dedi mi?
Demedi değil mi? Demedi.
Demedi. Ben onu diyorum. Araplar da tamam o zaman Kürtleri ne yapacağım? Orada işte Nusayriler var, orada bilmem kimler var, orada bilmem kimler var. Ne yapacağım? Ve Suriye İslam Cumhuriyeti desem, Barış Cumhuriyeti de başka bir kelime bu. Silim Cumhuriyeti de bir şey de. Dini çünkü İslam kelimesini bizim sadece bize hasretmişler. Aslında Kur'an'da Silm veya İslam kelimesi Adem'den bu yana gelen bütün peygamberlerin getirdikleri.
Ve gelecekte de o. Barış
Yani Silm kelimesi, barış mesela şey Cumhuriyeti de, Suriye Barış Cumhuriyeti de, Silm Cumhuriyeti de İslam dini manasında değil bak hoca hep sen de aynı hatayı yapıyorsun. İslamiyet'in iki yönü var. Bir inanç yönü var, bir de düzen yönü var.
sistemi.
Ben bunu sistem yönü, deyin kelimesi borçlanmadan geliyor.
Eğer Kur'an'ı siz inanç yönüyle ele alıp diğer Hristiyanlar, işte Sabiiler veya bilmem şeyler gibi kabul ederseniz İslamiyet'te diğerleri gibi bir din olur.
Evet.
Ama İslamiyet'teki Kur'an'da bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Allah faizi haram, beyi helal kıldı dediğin zaman ekonomi. Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu dediğin zaman ilmi. İnanma kelimesini söylediği zaman teminat manasında, güven manasında siyasi organizasyonu ya velledine amenu deyince bunları o mana vermezsen sen bu çağa göre çözüm getiremezsin. Sadece inançla gidersen çözemezsin. Düzenle gidersen bu çağda nasıl olacak diye düzen araştırması yaparsan o zaman sana Kur'an ne yapar? Sayfalarını açar. Sen düzen değil de sadece din anlamında alırsan o sana sadece işte nasıl bugün kimler var? Hristiyanlar var. Kimler var? Yahudiler var. Kimler var? Ne bileyim Hindular var. İşte şeyler var.
Budistler var.
Budistler var. O İslamiyet'i o kalıbın içine sokmuş olursun. Ama düzen ve sistem dediğin zaman Kur'an diyorsun. Biraz önce aşağıda konuştuk. Kitap diyor, Kur'an diyor, Furkan diyor, Burhan diyor. Yani Kur'an'ın bir sürü adları var. Şimdi mesela kitap dediğin zaman aslında ketbetmeden geliyor. Aslında şifreleri olan bir kitap demek. Yani ona eğileceksin ki şifrelerini çözesin. Kur'an demek kümeler oluşturma demek. Bütün ayetler arasındaki irtibatları bularak mesela Musa'yı niye anlatıyor? Lut'u niye anlatıyor? Adem niye anlatırken işte uzun uzun bahsediyor? Eşyaya isim verdi diyor, onu diyor, bunu diyor. Bunlar arasındaki irtibatları kurup hüküm çıkartma demek. Furkan farkına varacaksın demek sen bunların. Burhan ise yani Allah'ın sana vermiş olduğu bu kitaptan şimşek kelimesinden, berk kelimesinden gelir Burhan. Yani bazı fikirler vardır şak diye çakar kafanızda. Bu manaları var Kur'an'ın. Onları öne çıkaracaksın. Mesela ben hep anlatıyorum. Kuvvetler ayrılığı diyorum. Mesela bugün en çok kullanılan kelime laiklik kelimesi. Ben iddia ediyorum bir tek laiklik kelimesinin doğru manası hayır bizde var. Gerçek mana bizde var. Onların aradığı mana. Ama kelimeyi şey seçmişler. Şimdi onun için ben kelimeler üzerinde durmaktan çok sistem ve mekanizmaların çalışması üzerinde durmamız lazım. Mesela kuvvetler ayrılığı diyoruz. Aslında laiklik demek kuvvetler ayrılığı demek. Kuvvetleri ne oluşturuyor? Dinler oluşturuyor. Tamam. İlim oluşturuyor, ekonomi oluşturuyor ve siyaset oluşturuyor. Bunlar arasında denge kurmak demek. Ve yani laiklik veya kuvvetler ayrılığı kelimesindeki bu bir tane şeyin peşine takılmışlar Montesquieu'nun. Kuvvetler ayrılığı işte adam teslis, Hristiyan, üçlü olarak anlatıyor. Yasama, yürütme, yargı. İdare nerede olacak? Yok.
Dörtlü, üçlü, üçlü teslisle devlet mi yönetilir? İşte denetirsen böyle olur. Onun için ister parlamenter sisteme git, ister başkanlık sistemine git, bir türlü dengeyi kuramıyorlar. Niye? Üçlü ayakla bu kadar kurulur denge. Dörtlüyle kuracaksın bunu. Ya ama bunun formülü işte biraz önce söylediğim Burhan kelimesi gibi şeyden çıkıyor. Kur'an'dan yakalarsan çıkıyor. Niye dörtlü? Niye 1, 2, 4, 8 gitmiş bu? Evet, ben kaç dakika kaldı Reşat Bey?
5 dakika.
10, 5.
5 dakika. İşte fark etmez.
Çorbaları başlasın.
Şimdi benim özetle söyleyeceğim kelime şu, toparlayacak olursa. Bir, Allah bu çağda bundan daha büyük nimet ve fırsatları bize vermiş değil yani. En şey çağdayız. Her şey imkanlar elimizde. Bir tek şuna ihtiyacımız var. Gerçekten bu sistem oluşturmak için odaklanmaya, kendi içimizde bunu örneklerle uygulamaya ve hakikaten de ihtiyacı olan, ben Afganistan'dan Alimler Cemiyeti Başkanı geldi, onu anlattım. Şimdi Suriye'den bazı arkadaşlar geliyorlar, diyorlar, ben diyorum bak beni ne zaman söylerseniz ben hazırım. Yani yeter ki ciddi manada bir anayasa önerisiyle ilgili olarak bir heyet kurulsun. Ben o heyette bütün kavgaları yaparım. Ben nereye çağrılırsa giderim. Anayasada bak söylüyorum, geleceğin anayasası, bugünün ve geleceğin. Yoksa geçmiştekiler zaten işte böyle gidiyor. Yuvarlanıyor gidiyor. Ben hep daha önceki şeylerde söyledim. Bugünkü anayasalara ben gecekondu anayasaları, bu terim bana ait değil, bir başka bilim adamı daha söylüyor. Bir madde yazılmış, arkasından bir madde daha yazılmış. Hani bizden köyden gelirler, böyle evler yaparlar, o onu ona ona bakar. Sonra bir gecekondu doğar. Böyle oluşmuş bir madde metni. Gerçekten bu çağa hitap eden, bu çağın sorunlarını çözen, bu çağda gerçekten hakkı üstün tutan, hukuku üstün tutan ve insanlar arasında bir arada yaşama formüllerini getiren ve gerçekten hem insan haklarında hem de huzuru sağlayan bir metne ihtiyaç var. Eğer bu metni oluşturmazsak mevcut metinlerle bizim gideceğimiz yer, bu oluşturdukları metne de bakmıyorlar. Yani hani sakat kör bir metin var da onu da uygulayan yok. Ya dediler işte soykırım suçu dediler. Yani Yahudilere karşı Almanları cezalandırmak için. Halbuki onlar da aynı tıynette olduklarını unuttular. Şimdi bunların başına geldi. Bu sefer ya bize yok ya diyorlar. Bize nasıl sen bizi cezalandırırsın diyorlar. Hani Musa'nın hikayesine geliyoruz. Musa'ya diyorlar ya, olur mu ya diyorlar. Sana da mı yani? İşte bunlara da mı yani?
Evet. Yani işin özü, şakası yok. Bu işi hakikaten ben burada bir şey daha söyleyerek toparlayayım Reşat Bey. Şimdi hani haftada bir yapıyorduk ya, onu ayda bire düşürelim. Ben de bu sene çok dersim var.
Tamam.
Onu da böyle şey sırasında belirleyelim. Hangi gün mutlaka o günde gelelim.
Onu bir istişare edelim. Ayın mesela ilk salısı, son salısı, onu bir istişare edelim.
İstişare. Evet. Salıda tereddüt yok ama hangisini tercih eder arkadaşlar?
Mesela her ayın ilk salısı olabilir.
İlk mi son mu?
Şimdi bayrama denk geleceği için bayramda farklı bir
Bayramda zaten yapmıyoruz.
Bayramdan sonra zaten. Yok, bayramdan sonra.
Prensip olarak
Onu da şimdi onu da belirleyelim.
bayram haftası.
Bayramdan sonraki ilk salı işte.
Bayramdan sonraki ilk salı yaparız.
Bayramdan sonra ilk salı. Saati belirleyelim.
Saat
Aynı olsun.